Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün İrem'le birlikte wasabi challenge yapacağız. Wasabi'miz burada.
Su şerif yazıyor.
Evet. Bilgi. <laughs> Neyse. Evet şimdi e, soruları soracağız birbirimize.
Wasabi çok acı bir şey olduğunu bilmiyor bu geri zekalı.
Evet, hiç wasabi yemedim.
Bak. Tam ucundan sana tattıracağım. Sadece tattıracağım. Tamam.
Soruların hepsini bilirsem hiç yemeyeceğiz arkadaşlar. Sorular soracağız. Birbirine mesela kendimle alakalı bir soru soracağım. Bile, bilemezse alacağım. Al. Kendisi çubuğuyla alacak. Ham diye yiyecek. Ama eğer ben bileme, bilirse de yemeyecek. Şimdi aklımızdan soruları uyduracağız.
Tamam. İlk soruyu ben sana sorabilir miyim?
Sor. Kendinle alakalı soracaksın.
Hiç su çiçeği geçirdim mi?
Ne?
Hiç su çiçeği geçirdim mi?
Evet.
Bildi. Sıra sende. Sıra sende.
Tamam. Bir bilgi vereceğim. Bunu sana söyledim İrem. <laughs> Benim İrem
Hı.
yükselen burcum ne? Bunu sana söyledim.
Yükselen burcun yay. Mı?
Hayır.
Neydi?
<laughs> Boğa.
Mal öyle batırılmaz.
Ya ucu, <laughs> ucu da batıcı.
Tamam yeter mal.
Tam <laughs> daha yok ki ucunda. <laughs> Ucunda. Bir dakika gösterebilir miyim?
Mal.
Göstereceğim. Ucunda yok.
Tamam ver ben bırak bana.
Göstereceğim. Tam ucunda olacak ama wasabi. Şuradan da aldır bak. Ucunda wasabi olacak. Ucunda wasabi yok. Al tam var.
Tamam. Yeter.
Gösterir misin kameraya ne kadar aldın? Sonra ben de o kadar göstereceğim. Yok ucunda. Görüyorsun. Tamam.
Tamam bekle.
Ye. Bu arada ice tea içmiyorsun. <laughs> Ice tea yok. Ben de video bitene kadar ice tea yok.
Tamam bu kadar yeter.
Bir şey yok. Suyu.
Bir tane, tamam bir saniye.
Yut onu. Ağzını aç bakayım. Var mı? Tamam.
Evet aldım, bence bu kadar yeterli.
Tamam. Bakayım. Tamam. O kadar acı mı ya? <laughs> Bu arada çok kötü. Çok kötü kokuyor. Aşırı kötü bir tadı var. Çünkü kokuyor. Çok acı mı? <laughs> Tamam devam ediyorum.
Tadı hem çok kötü hem de dilimin değdiği yer. Ay ağzımda şu an şey var gibi.
Tamam.
Öf.
<laughs> Tamam şimdi sıra benim. Tamam kalk çıkmıyorsun. Biraz yaklaşalım. Tamam. Şimdi tamam.
Şimdi ben soruyorum tekrar. Şimdi hiç ameliyat oldum mu?
Evet.
Geri zekalı.
Ay olmadı, o gizemdi.
Ne?
<laughs> O gizemdi değil mi?
Neremden oldu?
O gizemdi.
Neremden aldım? Bırak bırak.
O böbrek, hayır, böbrek ne lan? Hani Gizem bir tane ameliyat olmuştu, onunla karıştırdım. Sen bana anlatmıştın. O, o da o kadar şey.
Ya aynı.
<laughs> Orayı bilmiyorum.
Aç ağzını.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Hayır.
Yarısını.
Ya ben yiyeceğim.
Tamam.
Görüyorsun ne kadar fazla koydu.
Hmm, ne?
Bak.
Aynı koydum. Öbür tarafta senin hiçbir şey yok. Benim vardı. Yağmur ölmezsin.
Ya, ya vallahi videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Ben ölmedim. Ya hadi Yağmur.
<laughs> Görüşürüz. Vallahi çok Acı değil bu. Acı değil.
Yemedin ki sen.
Hayır, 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 hayır. Hayır, ikinci olmaz. Yine ucunda herkes gördü.
Tamam, daha fazla alacağız bu sefer. Çünkü böyle hiçbir şey olmuyor.
Ya götünle kaşınıyor hemen.
Evet, kaşınıyorum. Neyse sen bana sor şimdi.
Dur, burnumu sileceğim.
<laughs> Hadi. Yağmur hadi.
Acı değil ki. Tamam.
Ya bu benim şeyim.
Dur, iş biliyorum.
Soru sor önce.
Soracağım.
Belki yemeyeceğim.
Bugüne kadar en gıcık olduğum insan.
Mercan. Mercan.
Geri zekalısın ya.
Mercan kim?
Hayır.
Kimdi lan?
Ece diye bir kız vardı. Her şeyime karışıyordu.
Ya aa, bana söylemedin öyle bir şey. Ben...
Anlattım. Benim voleyboldaki arkadaşım bile biliyor. <laughs> Ya bırakırım. Al İrem ye. Tamam yeter.
Tamam yeter.
Al gözüm. Ne sen istedin.
Öldüreceksin beni.
<laughs> Kaşındım. Ye. O da acı değil ya. Tamam sen bana sor. Sor ki kendin kaşının. Hadi. Hadi. Hadi.
Çok iğrenç kokuyor. Ve çok iğrenç tadı.
Tamam evet oğlum.
Bak kokayım, kokayım. Kokusuyla tadı aynı biliyor musun?
Tamam hadi.
Neyse.
Sor.
Hmm.
Kapatayım zaten hiç yemeyeceğim. Hiç soruları doğru. <laughs> Bunu biplemeyeceğim. Bunu biplemeyeceğim. Vallahi biplemem. Yemin ederim ki biplemem.
Bizim sitede, benim şu an oturduğum sitede en gıcık olduğum.
Duru.
Hayır.
Ya bas Duru da.
Can, tüm site küs onunla çok ka- büyük kavgalıyız diye bahsetmiştim. Aynı alacağım ver.
Ama Duru'ya daha çok küçüksün.
Hayır, Duru'ya daha çok şey bilmiyorum.
Tamam sen kendin aldın. Ben de herkes kendi aldı. Sen de kendin aldın.
Sen aynı alacaksın.
Herkes.
Aynı. Ben bayağı batırdım kan. Ya mal mısın? Al.
Alıyorum.
Al Yağmur.
Aa, oha yok. Kaşıktan bırak. Oha.
Ya ben de bu kadar aldım.
Oha. Oha bir dakika. Burada bir adam.
Ben de bu kadar aldım.
<laughs> Tamam bırakır mısın? Tamam yiyeceğim mi?
Kıracaksın.
Tamam, tamam yiyeceğim de bir çubuğu bırak.
Yağmur ya yarısını bırakacaksın.
Bekle. Bekle. Bütün adaletçiler bunu görüyor şu anda. Ne kadar masum.
Ya eşit işte ye.
Yanağıma gitti yarısı.
<laughs> Yala onu, yalayacaksın.
Oha!
Ne oldu, ne oldu? Hani yemek istiyordun, ne oldu? Acı mıymış?
Ay acıdığından değil de tadı kötü.
Evet. Bir de acı geliyor arkadan.
Ay yanağıma şurası bir dakika yanağımın orasını silerim. Oraya da acıyor lan yanağım.
<laughs> Ne oldu?
Yanağım yanıyor.
Ne oldu? Şimdi sor bana.
Tadı çok kötü.
Sor bana. Benim rujlu olan çabuklarım ha bunlar benim. Söyle. Sor. Sor! Yağmur.
Ee, soruyorum bir düşüneyim. <clears throat> Düşünüyorum.
Hani bak benim ne güzel lap lap lap.
Ben... <laughs> Dur. <clears throat> Benim İrem en sevdiğim en sevdiğim yemek, bunu bil artık. Hep bahsediyorum sana.
Noodle noodle yemek sayılmazsa çiğ köfte. Doritos çiğ köfte. Hamburger. Pizza.
Ya pizza ne ya?
Bir dakika, neydi cevap, neydi? Götünden sa-
Zeyt, zeytinyağlı dolma ve yaprak sarması ve kısır.
Tamam ben alacağım, herkes kendine alıyor. Çıtayı yükseltiyor muyuz?
Hı, gittikçe daha fazla alıyoruz.
Var mısın lan?
Varım.
Bak mırım kırım yapmayacaksın.
Varım. Yapmayacağım. Arkadaşlar <clears throat> ne kadar az görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu ağzına alırsan sana bir milyon dolar vereceğim. Şunu bitir ağzına al. Bir şey bir dakika bekle bir dakika. <laughs> Götüme girecek. Bırak bir dakika. Bir dakika. Gözüme, gözüme, bir dakika bak vallahi şaka değil. Gözüme girerse çok kötü yanar. Bırak komik. Bir dakika bir şey demek istiyorum arkadaşlar, bir dakika. Şöyle bir wasabi'yi gözümün önünde gelip yiyen, herkese meydan okuyorum. Gelip yiyen bir kişiye, kişi <laughs> gelip yiyen, bak bak bunu bir kişi yesin tamam mı? Onun yaradığının götüne hepsi girer. O şu sushi elime mi geldi? <laughs> Sushi çubuğu hepsinin götüne götüne girer vallahi. <laughs> Bütün yarra bandı şeyine sokulur, yemin ederim bu. Götünden alev çıkar bunu yiyen. Bunun hepsini bil.
Yedim.
Ana anlamına girer bunu yerseniz. <laughs> Götünüz anlamına.
Evet soruyorum sana. Ne sorayım? Hayır.
Ça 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 ça.
Ee,
Haydi.
sana asla bilemeyeceğim bir şey soracağım.
Söyle.
Kesin aklında tutamam. Köpeğimin adı ne?
Burayı burayı. <laughs> Gerisi gel. O senin göbeğin değil. Evet şeydi. Zeros. Ya, ya bir şey diyeceğim ama ismi çok karışıktı onu.
Ya mal ya. Kusura bakma.
Neydi peki?
Poseidon.
Ya Poseidon'un da. Poseidon. Herkes kendi alıyor.
Tamam bir saniye ben belirleyeceğim bir dakika.
Herkes. Sen belirledin zaten geçen sefer. Ça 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 ça.
Yağmur öyle alamaz. Evet.
Oh!
<laughs> Ya oha minnacık götüm kadar.
Hayvan hayvan kadar. Evet bu kadar like.
Ya Yağmur bak.
Ne kadar çok aldığımı görüyorsunuz. <laughs> Hiçbirini, hiçbirini biplemeyeceğim.
Ye. <laughs> Tamam ye hadi.
<laughs> Geğiriyor diye alt yazı koyuyor.
Ben geliyorum.
Sor bana. Çıta, çıta yükseldi. Sor bana.
Ah.
Sor bana. Çıta yükseldi.
Ananın amına girdim.
Hadi çıta yükseldi, sor bana. Ya pislik. Çıta yükseldi, sor bana.
Tükürüm sile.
Ay, benim çubuklarıma değmedi.
Nasıl?
Hadi çıta yükseldi, sor.
Asla bilemeyeceğim bir soru.
Hadi bak.
Bu sitede
Bu siteden.
en sevdiğim kişi.
Bu siteden. Ben.
Bu siteden İrem. Çal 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 çal.
Ben.
Ha, erkek olarak en sevdiğim kişi bu arada. Erkeklerden en sevdiğim kişi.
Hmm. Demir'le Utku. Mu? Kim?
Sıçılmış kişisi.
Kim kim kim?
<laughs> Kim biliyor musun?
Kim?
Şey, e, çocuğun adını unuttum lan.
Kim?
Arda. Aylin kardeş olduğu için o da.
Ya yalan atma be ya.
Demir'le Utku'yla görüşmüyoruz ya.
Tamam, ben alıyorum şimdi. Çıtayı yükselttim.
Burada hiçbir ice falan.
Bu arada haksızlık yaptım bu arada.
Hayır.
Evet, haksızlık yaptım.
Ne haksızlığı?
Lan elime geldi. Çıtayı yükseltiyor muyuz?
Evet. Bol bol.
Okey. Sen de bu kadar yiyeceksin.
Aynı ki. Aynı ki. Şey, şeyle aynı biraz daha. Ben de o kadar yiyeceğim. İrem.
Ya sen benim ya düşüğümü yiyorsun Yağmur.
Hayır. Tam yeter o kadar. Tamam. Hayır, tamam. Az.
Ya bak adaletsizlik yapıyor bu arada, haberin olsun. Ben vereceğim bundan sonra.
Yo. Yo. Hayır ben veremem. Hayır. Hayır. Sakin ol. Sakin ol. Sakın bir şey içme. Sakin ol. Dayanabilirsin. Üstüme tükürdü. Hayır. Oğlum. Sana dayanabilirsin. Ya üstüme tükürdü. Ya üstüme tükürdü. İğrenç.
Yere döküyorum.
Ya hayır, yere sakın tükürme. İşte sakın yere tükür. Islak mendili, ıslak mendili al, sakın yere mi tükürdün? Hayır. Ya. Ya. Ya midem bulandı ya. Ananın amına tüküreceğim. Seni burada gerdanın aşağını şeyini temizlesin. Geleceksin buraya, tükürüklerini hepsini temizleyeceksin İrem. Her boku tükürdü ya.
Mal mısın ya?
Ne yapıyor yere?
<laughs> Gerizekalı salmayın diyorum, ölüyorum. Hem tadı kötü hem de acı çok kötü.
İrem dayı. Tam.
Dilim uyuştu mal.
Arkadaşlar ben kazandım.
Ya ye o kadar lan, ye o kadar. Ye o kadar.
Ben kazandım.
Tamam, yiyeceksin o kadar. Madem bana konuşmayı biliyorsun.
<laughs> Yo.
Yiyeceksin lan o kadar.
Yo.
Ver.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Boğazından götünden çıkarım. Boğazından sokarım, götünden çıkarım.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Yağmur yiyeceksin.
Evet arkadaşlar yarışmayı kazandım. Ödülüm.
Götüne sokarım bunu.
Bak ya, çok fazla biplik yer oldu. Böyle bir. Bak hayvan.
Ben suşilerin hepsini yemez miyim? Tam kendikileri yiyeceğim. Kend...
Hem kendi kokularını ye. Yalnız onların ucunda hala su, şey kalmış olabilir. Yani bunlar uçlarıyla yedik ya biz su şeyleri. Wasabileri.
Yok. Yolduk da. Hmm.
Bu şu senin.
Tamam.
O tutmasını öğrendim galiba. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bunları da deneyeceğiz.
Görüşmek üzere.
Bunları da deneyeceğiz.
Ya ver boku deneyelim, tamam mı? İkisi benim, biri senin bu arada ha.
Bunlar güzel.
Sen bir tanesini yedin. Ben bunu hayatta demem.
Deneyeceğiz, hayır deneyeceğiz.
<laughs> Bunu ölsem yemem onu.
Yağmur. Yağmur sen artık çikolata var ama.
Kokla sen. <laughs> Biraz sen kameraya gelir misin İrem?
Yiyeceğiz.
Tamam ilk sen o zaman. Ben yok.
Beraber.
Tamam al şu kadar.
Küçücük.
Üç. Ay götüm gibi kokuyor ya.
Üç, iki, bir.
İki. Bir. Acı değil ya bu.
Acı değil ama iğrenç. <laughs> Biplenmeyecek burası. Burası biplenmeyecek.
<laughs>
En güzeli şu.
Tamam çekin. O ikisi benim İrem. Hayvan gibi söylüyorum. <laughs> Tamam neyse videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa! Aa!
Görüşmek üzere. Bay bay. No.
Yok. Ağzım bilsin, ben de kapanış yapacağım.
Seni bekleyeceğiz.
Evet, bilmiyorum.
Instagram kızı pozu vermedim daha. Instagram atacağım biraz. <laughs>
Onu lollipopla yapmayacak mıydım?
Bir tane daha yapayım. Sushi de öyledir.
O zaman fotoğraf çekin, bekle. Videodayken fotoğraf çekiliyor.
Çekilmiyor.
Çekiliyor.
Tam şuradan çekiyordu, böyle şey yapmamız lazım. <laughs> Ya o benim sushi'm.
Hayır, hayır, elime alacağım sadece.
Tamam. Yersen sikerim ben. <laughs>
Sen benimkilerden kaç tane götürdün kim bilir de.
Ya tut artık. Tamam hadi kapanışı yap da. Ya daha çekmeyeceğiz o fotoğrafı.
Dur bir saniye. Çekeceğiz. Bekle.
Bunun çiğ balık varmış bu arada.
Hayır, ton balıklı olan da değil. Spesiyalde var.
Neden?
Samanı falan çiğ kullanıyorlar.
Tamam. Burada bir kenarlarını yiyorsunmuş ben daha yeni. Tamam dur artık. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, İrem'in şuradan Instagram'ına, buradan benim Instagram'ıma, şuradan bizim TikTok'umuza ulaşabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.